Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulü rabbina bil hakk. Sallu alâ Resulina Muhammed.
Allahümme salli ala
Sallu alâ seyyidina Muhammed.
Allahümme salli ala
Sallu alâ şefî'i zunûbina Muhammed.
Allahümme salli ala
Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Emmel ba'du el evvelu Allah vel ahiru Allah vel zahiru Allah vel batinu Allah. Femen kâne fî kalbihi Allah femu'unu fid dâreyni Allah. Femen kâne fî kalbihi gayrullah fe hasbuhu fid dâreyni Allah. La ilahe illallah vel melikul hakkul mübin. Muhammedun Resulullah sadıkul vaadul emin. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. من يطيع الرسول فقد أطاع الله. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل أمة يدخلون الجنة إلا من أبى. وقالوا: من أبى؟ قال: ومن أطاعني دخل الجنة ومن أساءني فقد أبى. Okuduğum ayet-i kerimede Rabbimiz Celle Celaluhu men yuti'ur Resul, kim benim göndermiş olduğum peygambere itaat ederse fakat ata Allah, bana itaat etmiştir.
Allah.
Bu ayet-i kerimenin tersi, kim peygamberime itaat etmezse bana da itaat etmemiş olur. Bu yüzden İmam Rabbani Kuddise Sirruh Hicri bin küsürlerde yaşamış. Şu anda bin dört yüz küsürlerdeyiz. Yani bundan dört yüz beş yüz sene önce yaşamış olan İmam Rabbani Hazretleri El Müceddidi El Fisani diye zikrediliyor. İkinci bin yılın müceddidi, yetmiş bin evliyanın serdarı, on tane farklı tarikatın şeyhi, mürşidi, döneminde bütün şeyhlere, alimlere, devlet başkanlarına mektubat dediğimiz şu önümüzdeki kitap haline getirilen mektupları gönderiyor ve tebliğ yapıyor.
Bu mektuplardan birini bugün size inşallah okuyacağım. El Mektub-ü Thalis ve Tis'une ve Miye. İmam-ı Rabbani Hazretleri yüz doksan üçüncü mektubu İlâ Seyyid Ferid, Seyyid Ferid diye bir zata gönderiyor. Resulullah Efendimizin soyundan gelenlere biliyorsunuz Seyyid deniyor. Bu Seyyid Ferid'e birçok mektup gönderiyor. Bunlardan bir tanesi de bu. Bu mektubu şerif ne hakkında? Fil hatti, teşvik. Ne konuda? Ala tashihil akaidi. Akaidi düzgün yapma. Ne üzerine akaid? Ala fevki arai ehli sünneti vel cemaati. Ehli sünnet vel cemaat alimlerinin görüşleri üzerine onlar nasıl bir akaid ortaya koydularsa o şekilde akaidi düzgün yapma, onların inandığı gibi inanma, onların itikat dediğimiz konularda kırmızı çizgimiz nedir diye ortaya koydukları şeyleri inanıp ona göre iman etme ve amel etme. İşte önemli olan bu. Ve taallumul ahkamil fıkhiye, bir de ahkam-ı fıkhiye dediğimiz şeriatın ortaya koyduğu farzlar, vacipler, sünnetler, haramlar, mekruhlar diye ahkam-ı şeriyeyi bilme ve öğrenme konusunda bir mektubu şerif. Kânallâhu nâsirekum ve ma'înekum. Önce İmam-ı Rabbani Hazretleri dua ile başlıyor. Allah-u Teala sizlerin yardımcınız olsun buyuruyor. Ne konuda? Ala kulli ma ya'ibukum ve yeşinukum. Sizi zedeleyen, size zarar veren her bir konuda Allah sizin yardımcınız olsun. İ'lem, şunu çok iyi bilmeniz lazım buyuruyor İmam-ı Rabbani Hazretleri. Enne evvele darurat el vacib ala erbab-ı teklif. Mükellef dediğimiz, yani belli bir yaşa geldikten sonra biliyorsunuz çocuk artık mükellef olur. O mükellef olduktan sonra o insanın namaz, oruç, hac gibi ibadetler o insan üzerine ne olur? Farz kılınır. İşte mükellefiyet o yaştan sonra başlar. Akil bali diyoruz Türkçe itibarla. Akil bali olmuş bir insanın ilk öğrenmesi gereken, ona en çok lazım olan, Namazdan, hacdan, zekattan, yani farz olan amellerden bile daha önce o kimseye vacip olan, farz olan, zaruri olan şey nedir? Tashihil akaid. Akaidinin düzgün yapması. Akaidinin çok doğru olması. Bu akaid ne üzerine olursa doğru olur. Ala vefki arai ulemai ehli sünneti vel cemaat şekerallahu sa'yehum. Allah onların çalışmalarını mükafatlandırsın ki ehli sünnet vel cemaat alimleri dediğimiz ulemanın ortaya koyduğu inanç meselelerini kendisine bir iman meselesi yapan ve o konuda asla şaşmadan o şekilde kendisini imanda sabit kılan en başta bize gerekli olan şey nedir? İşte bu akaidi elde etmektir. Yani biz namazdan, oruçtan, hacdan ve diğer farz kılınan ibadetlerden daha önce bize farz kılınan, zaruri olan şey nedir? Akaidimizi, inancımızı düzgün yapabilmek, Allah ve Resulünün ondan sonra gelen tabi, tabiinin, tebe-i tabiinin ve onların yolunu takip eden ehli sünnet ulemanın görüşü üzerine, onların koymuş olduğu kural üzerine akaidimizi sağlam yapmaktır. Bize ilk gereken şey odur buyuruyor İmam-ı Rabbani Hazretleri. Niçin akaidimizin sağlam olması gerekiyor? Namazdan, oruçtan, hacdan, zekattan daha evvel akaidimizin sağlam olması, düzgün olması niçin gerekli? İmam-ı Rabbani Hazretleri bunu açıklıyor. فَاِنَّ النَّجَاةَ الْاُخْرَوِي. Çünkü ahiretteki kurtuluş merbutun bağlıdır. Neye? Bi ittibai ârâi ehli sünnet. Ehli sünnet ulemanın görüşüne bağlıdır. Sen dünyada niçin amel ediyorsun? Veya dünyada niçin uğraşıyorsun? Ahiretteki kurtuluşu yakalamak için. Madem ki ahiretteki kurtuluşu yakalamak istiyorsun, ahirette kurtulmak istiyorsun, ahirette Allah'ın kafirler için hazırladığı cehennemden kendini kurtarmak istiyorsun, o zaman sana ilk gerekli olan şey ehli sünnet ulemanın ortaya koyduğu görüşleri ne yapmaktır? Kendine iman meselesi olarak Ortaya koymalıdır. Ve hum onlar ittibauhum hum el fırkatun naciye. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onları hadis-i şerifinde fırkayı naciye, kurtulan fırka diye ne yapmıştır? İsimlendirmiştir ki hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim ümmetim yetmiş üç fırka olacak. Kulluhum finnâr illa vahide. Bu yetmiş üç fırkanın biri müstesna, yetmiş ikisi cehennemde olacak dedi. Bakın çok önemli bir şey. Hepsi Müslüman, kafir değil bunlar. Ama yetmiş ikisi Resulullah Efendimizin tabiriyle cehennemde. Niçin? Onlar Müslüman olsalar bile ne yaptılar? Peygamber ve ashabının inandığı gibi inanmadılar. E nasıl oluyor o zaman Müslüman oluyor? Şöyle, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ortaya koymuş olduğu sahih hadislerle görüşlerini tevil ettiler. Bir örnek mesela, cennette Allahu Teala'nın görüleceğine dair, Allahu Teala'yı cennete gittiğimizde Allahu Teala'yı göreceğimize keyfiyetsiz, mekansız, misalsiz, şekilsiz olarak Allah'ı göreceğiz. Ama nasıl göreceğiz? Onu sormayın. Onu ben de bilmiyorum, ulema da bilmiyor. Allah'ı göreceğimizi ayet-i kerimelerde ve Peygamber Efendimizin sahih hadislerinde belirtiyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. E Peygamber Efendimiz cennette Allah görülecek, şekilsiz, şemasız, herhangi bir mekan olmaksızın, onu ihate etmeksizin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem göreceğiz dedi mi? Dedi. O zaman bu kimin itikadı? Bu Peygamber Efendimizin itikadı. O zaman biri çıkar da bu hadisi akla yorar. Ya Allah görülemez çünkü Allah cisim değildir. Cisim değilse Allah'ın görülmesi de mümkün değildir deyip Peygamberin açık hadisini, sözünü, itikadını tersini yaparsa, tersinden bir görüş sergilediği vakit ne olur? O zaman peygamberin itikadıyla itikatlanmamış olur. Onun inancının dışında başka bir inanç elde etmiş olur. Onun için İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, onlar diyor fırkayı naciye. Niçin? Fe innehum onlar ala tarikin nebi. Çünkü onlar peygamber ne dediyse aynısını yaptılar.
Ve tarik ashab-ı salavatullahi ve teslim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de yeterli değil. Onun yolundan gelen ashabı ne dediyse aynı şekilde ne yaptılar? Onların görüşlerini aldılar. Olduğu gibi itikadi bir mesele olarak önümüze koydular. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu konudaki görüşleri bizim için nedir? İtikadi birer meseledir. Bir konuda çekişmeye düştük. Diyelim ki bir ulema şöyle olacak diyor, bir başka ulema böyle olacak diyor. Ehl-i sünnet ulema bu doğrudur diyor, Mutezile bu doğrudur, Şia bu doğrudur, diğeri şöyledir diyor. Ortaya birçok görüş çıktı diyelim. Ne yapmamız lazım? Yine Kur'an'a dönelim. Kur'an buna çok güzel bir cevap veriyor. Bismillah. Fe in tenazatum. Ey benim ümmetim, ey benim kullarım. Eğer bir konuda çekişmeye düşerseniz, yani biri başka diyor, biri başka diyor, öbürü başka diyor, birçok görüşler ortaya çıkıyor. Bu şekilde birçok görüş içerisinde çıkmaza düşerseniz, bu mu doğru, bu mu doğru diye eğer bir yol bulamazsanız ne yapın? Fi şeyin, herhangi bir konuda ferudduhu ilallahi ve rasulihi. Onu ne yapın? Önce Allah'ın kitabına bakın. Allah'ın kitabına bakın. Allah'ın kitabında o konuda Allah Celle Celaluhu ne buyurmuşsa onu o şekilde onu alın. E Allah'ın kitabında bu açık bir şekilde yazılmamış veya hiç bahsedilmemiş ise o zaman ne yapın? İlâ Rasulihi. O zaman peygamberin sünnetine dönün. Peygamber o konuda ne demiş? Onu o şekilde alın. Demek ki her şeyin çözümü nerede? Önce Allah'ın kitabında, sonra peygamberin o konudaki sahih açıkladığı konularda ve hadislerinde. Yani eğer bir konuda çekişmeye düşerseniz o zaman mahkemeye gitmenize gerek yok. Yargıtay'a, Danıştay'a, şuraya buraya gitmenize gerek yok. Ne yapacaksınız? Allah'ın kitabına danışacaksınız. Orada yoksa peygamberin sünnetine danışacaksınız. Peygamberin sünnetinde ne var? Allah Celle Celaluhu yarın ahirette şekilsiz, şemasız, efendim misalsiz, mekansız görülecek. Bitti. Sen bu şekilde inanmak zorundasın. Resulullah Efendimizin şefaati haktır. Peygamber Efendimiz öyle buyuruyor.
Men semi'an nida gâle Allahümme Rabbe hazihi daveti ila, ila ahiri hadiste uzun gidiyor.
Hasar beni arıyor, ne oldu?
Sonra ne buyuruyor?
Ne?
Kim diyor ezan okunduğunda, ezan duası var ya hani, o duayı okursa diyor hallet lehu şefaati.
Telefon çekmiyor, mesaj at bana mesaj.
Benim şefaatim onun için nedir? Geçerlidir buyuruyor. Bu nerede geçiyor? Buhari'de. Peygamber Efendimiz ne yapmıştır? Benim şefaatim onun için geçerlidir diyor. Bitti. Bakın ne yaptık? Kendi kafamıza biz hüküm koymadık. Şefaat var mı yok mu? Tamam. Nereye bakacağız? Kur'an'a bakacağız. Kur'an'da yoksa Peygamberin hadisi. İşte bu. O zaman ne yapacağız? Böyle yaptığımızda o zaman doğru bir akaid edinmiş, doğru bir inanç edinmiş oluyoruz. Peki Ali Haydar Efendi son dönem büyük ulemadan, Osmanlı'nın son dönem ulemasından kendisi anlatıyor. Diyor ki bir gün diyor şeytan geldi diyor bana aşikar olarak. Şeytan dedi ki siz kendinizi ehli sünnet kabul ediyorsunuz. Falanca fırkayı da ehli sünnet dışı kabul ediyorsunuz. E siz de Allah ve Resulünün yoluna tabi olduğunuzu, oraya ittiba ettiğinizi söylüyorsunuz. Onlar da aynı şeyi söylüyor. E sizin doğru, haklı, onların haksız olduğunu nereden çıkarıyorsun?
Biraz uzatır mısın? Kameranın önüne.
Ben diyor ona ayet okuyorum. Şeytan bana başka ayet okuyor. Şeytan öyle bizim gibi değil, cahil de değil.
Allah razı olsun.
Ben diyor ona bir şey okuyorum, o bana başka bir şey okuyor. Sonra diyor iyice böyle çıkmaza düştüm. Sonra Allah benim aklıma şu ayeti getirdi. Bismillah. Fe in amenu bi misli ma amentum bih. Şayet o peygamber ve ashabı gibi iman ederseniz fakat ihteder. O zaman ne olursunuz? Doğru yolu bulmuş olursunuz. Yani sen Allah ve Resulünün yolunda gittiğini iddia ediyorsun ama Peygamber Efendimizin sahih hadisler, bakın üstünü çizerek söylüyorum. Çünkü akaidde zayıf hadisler herhangi bir delil oluşturmaz. Akaidde mutlaka sahih, meşhur hadisler olması lazımdır ki akaidde delil olabilsin. Onun için üstüne basa basa sahih hadisler söylüyorum bu konuda. Ne yapıyor? Sen peygamberin sahih hadis olarak zikrettiği bir konuda ne yapıyorsun? Peygambere muhalefet ediyorsun. Hayır diyorsun, böyle değil. Niye? Çünkü diyorsun ki akılla bu böyle olmaması lazım.
Akılla böyle olmaması lazım dediğin an, o zaman ne yapmış oluyorsun? Peygamberin o konudaki açıklamasına, itikadına, imanına zıt bir akaid ortaya koymuş oluyorsun. O zaman da ne oluyor? Allah muhafaza, peygamber gibi iman, peygamber gibi akaid, itikat edinmemiş oluyorsun. İşte böyle olunca da fırkayı naciye olamazsın. Fırkayı naciye olamayınca da işte burada fe innen necatel uhreviyye merbutun bi ittibai arâ haulâil ekâbiri. Sen ne yapmamış olursun o zaman? Yarın ahiretteki kurtuluşun bağlandığı peygamber ve ashabının inancı gibi inanca bağlanmamış olursun ki o zaman da ne olur? Yarın ahirette Allah muhafaza o zaman başka bir fırka içinde Allah'ın huzuruna gelirsin ve Allahu Teala senin imanını belki de kabul bile etmeyebilir. Onun için ne buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Kullu ümmetin yedhulûnel cennet. Benim ümmetimin hepsi cennete girecek. İlla men eba. Ancak ebalar müstesna. Ve galu men eba. Sahabe-i kiram dediler ki ya Resulullah, bu ebalar kimlerdir? Buyurdu ki onlar dedi bana itaat ederlerse dehalel cennet. Onlar cennete girecekler. Ama ve men asani, eğer bana isyan ederlerse, yani itikaden, inancen, amelen her yönde bana tabi olmazlarsa o zaman ne olur? Fakat eba, işte ebalar onlardır. Onlar yarın ahirette ne yapmayacaklar? Cennete giremeyecekler. Tabi şunu söyleyelim. Peygamber Efendimizin Fırkayı Naciye diye isimlendirdiği ehli sünnet ulemanın görüşünü taşıyan insanlar yarın ahirette Allahu Teala'nın huzuruna çıktıklarında amellerinde noksanlık olsalar bile يَغْفِرُ لِمَنْ يَشَى ve يُعَذِّبُ مَنْ يَشَى. Allah dilediğini affedecek, dilediğini azap edecek. Biz ona göre yargılanacağız. Ama peygamber gibi itikadın yoksa, peygamber gibi inanmamışsan, ehli sünnet ulemanın ortaya koyduğu o inanç meselelerini kendine imani bir mesele yapmadınsa, o zaman yarın ahirette peygamber gibi amel etsen bile Allahu Teala ne yapacak? Senin yanlış itikadın, peygamber gibi inanmaman veya ashabı gibi inanmaman, o konularda yanlış olman sebebiyle Allahu Teala seni yapacak?
Mutlaka yargılayacak. Amellerin çok düzgün bile olsa. Onun için ne buyuruyor İmam-ı Rabbani Hazretleri? Tekrar başa dönüyorum. İnne evvele zaruratil vacib. Muhakkak ki en önemli, zaruri olan mesele nedir? Ala e, erbabil teklif sahihül akaidi ala vefkil arai ulema ehli sünnet. Her bir mükellefe düşen en önemli birinci vazife ehli sünnet akaidini, görüşlerini kendisine iman meselesi yapması ve onlar gibi inanmasıdır. Çünkü onlar ne yapıyorlar? Peygamber ve ashabı üzerine efendime söyleyeyim itikatlarını o şekilde ortaya koyuyorlar. Kendi kafalarına koymuyorlar. Niçin? El mu'tebiri minel ulum el müstefadeti minel kitab ve sünne huve ma ahadahu ve istinbatuhu minhuma haulâ ekabir.
O kadar çalıştı ki hayatının ortasına
Çünkü onlar hangi bir görüşü, hangi bir itikadı meseleyi ortaya korlarsa korsunlar, onların koymuş oldukları, ortaya koymuş oldukları bu meselelerin hiçbiri akli bir dayanağı yok. Neyi var? Ya Kur'an'a dayanıyor ya da Peygamber Efendimizin sahih akaidine dayanıyor. O zaman akli bir meseleyi getirip Kur'an veya sünnetin önüne korarsan, Kur'an'da ve sünnette açık bir mesele olduğu halde bu aklıma yatmıyor, aklen bunu anlayamıyorum, aklen muhal diyerek akılla yormaya kalktığında işte ne yapmış oluyorsun?
Allah bizim şuradan tutulan altı lira. Allah ağır. Evet.
Kur'an ve sünnetin ortaya koyduğu görüşlerin dışına çıkmış oluyorsun ki bu da Allah muhafaza o zaman ne oluyor? فَاِنَّ كُلَّ مُبْتَدَ وَضَالٍ يَأْخُذُ عَقِيدَتَهُ الْفَاسِدَةَ مِنَ الْكِتَابِ وَالسُّنَّةِ بِزَعْمِ الْفَاسِدِ فَلَا يَكُونُ كُلُّ مَعْنًا مَفْهُومٌ مِنْ مَعَانِ الْكِتَابِ. Onlar ne yapıyorlar? Kendileri peygamberin sünnetine, Kur'an'a uyduklarını zannediyorlar buyuruyor İmam Rabbani. Halbuki öyle değil. Oradaki bir takım mefhumları kafalarına göre efendime söyleyeyim veya kendi e, itikadi, Kur'an'a sünnete dayanan itikadi bir meseleye değil de akli bir meseleye dayandırarak onu o şekilde inkar ediyorlar.
Biraz sonra sonra bayan Bayan falan olacak. Kulübe kurtarmışlar. Hı. Kardeş işte.
Onun için şefaatin varlığı konusu, Allah-u Teala'nın cennette şekilsiz şemalsiz görüleceği konusu, Nüzul-ü Mesih dediğimiz İsa Aleyhisselam'ın ahirette yakın inişi konusu ki bu konuda da ulema arasında, ehli sünnet arasında hiç ihtilaf yok.
Geldi işte. Telefon.
Bu konular, yani önemli meselelerin altını çizerek söylüyorum. Bu meselelerin her birinde biz mutlaka ehli sünnet ne dediyse o şekilde inanmamız gerekir. Ki bugün maalesef e, gençlerimizin birçoğunun deist veya ateist olduğunu maalesef müşahede ediyoruz.
Ateist nedir? İşte Allah'ı tamamen inkar ediyorlar. Bu yaygınlaştı, artık akaidi meselenin de önüne geçti. Bir de deist denen bir şey ortaya çıktı. Bu da nedir? Bunlar da Allah var ama Allah'ın haricinde başka bir şey yok. Yani Allah bütün kainatı yarattı, ne peygamber gönderdi, ne din gönderdi. A, e, tabiri caizse özür dilerim, saldım çayıra Allah gayra şeklinde sanki Allah her şeyi yarattı, kendi halinize ne yaparsanız bana karışmıyorum gibi bir inanç. Böyle bir inanç elbette ki doğru olamaz. Çünkü Allah kainatı yarattıktan sonra bu kainatın muhafazası için ne yapmıştır? Bir takım şer'i hükümler, kurallar koyarak insanlara bu kuralları uymaya peygamberler vasıtasıyla çağırmıştır. Bu şekilde yapın, yoksa yarın ahirette bunun hesabını soracağım diyerek bize birçok vahiy, kitap ve peygamber göndermiş ve bizi uyarmıştır. Onun için deistlerin Allah var ama gerisi yok şeklindeki inancının ne aklen ne de naklen herhangi bir dayanağı yoktur. Onun için toparlıyorum, bitiriyorum. Şunu önemine binaen şunu söylüyoruz. Bir Müslüman ameli ne kadar düzgün de olursa olsun, bakın ameli ne kadar düzgün olursa olsun, eğer ehli sünnet ulemanın açıklamış olduğu itikadi görüşleri benimsemezse, bu konu bana göre yanlıştır, bu benim aklıma yatmıyor, bu aklen muhaldir gibi onları reddederse, peygamber gibi amel bile etse, yarın ahirette Allah-u Teala onu o yanlış itikadından dolayı ne yapacaktır? Muahaze edecek ve hesabını soracaktır. Onun için bize ilk gerekli olan şey itikadımızın önce sağlam olmasıdır. İmani meseledir. Çünkü bizi evvela itikattan ayırdılar. Sonra itikattan ayırdıktan sonra bizleri ne yaptılar? Deist ve ateist ondan sonra yaptılar. Direkt bu ümmeti, bu ümmetin eti, kanı, kemiği İslam'la yoğrulmuş. Elhamdülillah. Eti, kanı, kemiği İslam'la yoğrulmuş bu milletin. Kürdü, Türk'ü, Lazı, Çerkeşiyle hepsi beraber atı, eti, kemiği hep İslam'la yoğrulmuş. Ama ne oldu? Zamanla bizi işte bir takım fırkalara ayırdılar. Sonra o fırkalardan ateist, deist, agnosist gibi bir takım görüşlere evirdiler ve şu anda maalesef bizi bu şekilde Dinsizliğe doğru götürüyorlar. Bunun işte en önemli birinci basamağı ehli sünnet itikadını kaybetmemizdir. Ehli sünnet itikadını kaybetmediğimiz zaman Allah'ın izniyle Allah bu ümmeti koruyacaktır. Bu milleti koruyacaktır. Ama ehli sünneti kaybettiğimizde bu sefer yavaş yavaş kaymalarla Allah muhafaza gençlerimizi de kaybedeceğiz, ümmeti de kaybedeceğiz. Onun için bu konunun bu kadar önemine binaen ben de istedim ki bugün bu kısa bir şekilde, belki uzun oldu ama hakkınızı helal edin, kısa bir şekilde bu konuya binaen e, bu geceye bir efendime söyleyeyim katkımız olsun. Allah hepinizden razı olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.
Allah.